Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Portekizce'deki diğer edatlardan olan para edatını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Para edatı Portekizce'de sık sık karşımıza çıkacak ve çok kullanılan edatlardan bir tanesidir. Para edatı, yani para nedir diye sorarsak için anlamı vardır, yönelme anlamı vardır. Bu şekilde kullanılır anlam olarak. Şimdi bunları madde madde genel anlamda nerede kullanıldığını örnek cümlelerle açıklayalım arkadaşlar. Movimento em direção a um destino. Yani bir hareket hali, bir varış noktası, gidilecek yer olduğunda bu edat kullanılır arkadaşlar. Genellikle bu yönelme hallerinde EA kullanıldığında, yani hareket halindeki edat, para edatı daha çok kalıcı anlamda da ya da daha uzun süre kalınacak şeklinde anlamalıyız arkadaşlar. Yani bu 5-10 yıl diye söylemiyorum. Hani kısa süreli değil, belli bir vakitte yani kalınabilecek, zaman harcanacak yerler için kullanılır arkadaşlar. Örneğin, Eu vou para a escola. Ben okula gidiyorum. Burada okula gittiğini okula, yani EA yönelme eki ile görebiliriz arkadaşlar. Yani okulda hemen kısaca değil, uzun süreli, biraz daha kalıcı vakit, daha fazla vakit harcayacağını anlayabiliriz arkadaşlar. Eu vou para a escola. Diğer örneğimiz arkadaşlar, Nós vamos para o Brasil. Evet arkadaşlar, burada da Brezilya'ya, yani yine bir yönelme EA2, Brezilya'ya gidiyoruz anlamında arkadaşlar. Yine burada mesela Eu vou a Turquia dediğimiz vakit hani Türkiye'ye gideceğim ama geri geleceğim. Belli bir zaman dilimi, yani çok uzun süreli bir zaman dilimi değil ama Eu vou para o Brasil, Eu vou para o Brasil veya Eu vou para a Turquia dediğimiz vakit yani bir seyahatten çok, örnek veriyorum, o ülkede yaşadığınız Brezilya temel dönüyorsunuz, Türkiye temel dönüyorsunuz veya uzun süreli orada olacaksınız anlamı da katar arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak belirteyim. Nós vamos para o Brasil.
Bir diğer maddemiz arkadaşlar, bir amaca ulaşmak için bir hedefe kilitlendiğimizde bir eylemi belirtmede diyelim arkadaşlar. Um objetivo que você quer alcançar. Yani istediğiniz bir hedefe ulaşmakta bir kullanılır bu arkadaşlar. Ele trabalha muito para comprar uma casa. Yani o çok çalışıyor. Bunun sonucunda bir hedef. Ne yapmak için? Para comprar uma casa. Yani çok çalışması sonucunda hedefi bir ev satın almak. Bir ev satın almak için çok çalışıyor. Yani buradaki comprar uma casa anlamı için para edatı kullanılıyor. Çünkü burada bir hedefin sonucu bir ev almak olduğunu belirtmek için arkadaşlar. Para que tu queres? Ne için istiyorsun? Para que. Ne için? Burada yine bir sebep, bir hedef, bir niyet, bir amaç için soruyor. Para que. Para que tu queres? Burada da arkadaşlar gördüğümüz gibi hani bir amaca ulaşmak için veya bir niyeti, bir sebebi öğrenmek için bu soru sorulur arkadaşlar. Para que tu queres? Bir diğer maddemiz arkadaşlar, görüş bildirirken para falar opiniões. Yani bir eylem hakkında görüş bildirirken onun ne zaman, nasıl, nerede gibi sorulara cevap verirken bu edatta kullanılır arkadaşlar. A entrega do documento, yani belgenin, do documento belgenin a entrega teslim tarihi e para amanhã yarın içindir, yarınadır. Este livro está, bu kitap, bom, iyidir. Kim için? Hani bir tavsiye, bir görüş, para ti, para ile, para mai, para pai, qualquer coisa, hani herhangi biri, ne kadar ne olursa olsun yani herhangi biri için. Burada bir görüş bildiriyor. Yani bu kitabın senin için olacağını, senin için iyi olduğunu belirtiyor. Yukarıdaki cümlede de hani bu belgenin yarın için, yarına varacağını söylüyor. Yani zaten kitap iyi ama bu kitabın bir tavsiye niteliği, para ti, yani bu kitap senin için iyi. İşte, o livro está bom, este livro está bom para ti. Bu kitap senin için iyidir.
Bir şeyleri alan kişiyi belirtmede. Örnek veriyorum, bir şey satın aldınız, bir şey yaptınız ama kim için? Kime diyelim. Bunu belirtmek için yine para edatı kullanılır arkadaşlar. Eu comprei um presente para você. Bunu ben senin için hediye aldım. Yani bir karşı tarafa ne aldığınızı, ne yaptığınızı belirtmede yine para edatı kullanılır arkadaşlar. Para edatının maddeleri bu şekilde arkadaşlar. Yani ben burada temel olarak nerede, ne şekilde karşılaşabileceğimiz para edatının maddeler halinde açıklamalı ve örnekli olarak anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bunu sizler de günlük hayatınızda denk geldiğinizde bunu hangi maddeye göre oluştuğunu, oluşturulduğunu karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Son bir konu diyeyim para edatı ile ilgili. Bu biliyorsunuz Portekizce'deki edatlar hep artikellerle birleşiyor. Ondan para edatı yani por, em hep bunlar birleşen edatlar. Para edatı da diğer belirli ve belirsiz artikeller ile birleşim sağlıyor. Bunlar da şu şekilde karşınıza çıkar. Mesela para, a, pra. Pra, pra você. Pra você yani senin için, sana. Para o, pro anlamında. Para oş birleşiyor. Praş, proş pardon. Orada para, aş, praş anlamında arkadaşlar. Belirsiz artikellerde ise para artı um, prum. Para artı uma, pruma. Para artı umaş çoğullarda prumaş. Para artı unş, prunş anlamları vardır arkadaşlar. Buradaki artikellerin para edatıyla birleşimi bu şekildedir. Para a você örneğin pra você diyelim. Teminki örneğimizde mesela para o Brasil dedik. Pro Brasil. Hani bu şekilde de kısaltım olabilir. Bunlar da denk geldiğinizde nedir derseniz bunların birleşimi diye aklımızda kalsın arkadaşlar. Sık sıkça karşımıza gelir. Okuduğumuz cümlelerde.
Ama genellikle para o Brasil diye yazım tercih edilir. Ama günlük hayatta arkadaşlarınızla veya çevrenizde yazışırken de buna denk gelebilirsiniz. Çünkü kısaltma olsun, artikelleri birleştirme olsun bu şekilde uygulanıyor arkadaşlar. Para edatı ile ilgili maddeler halinde söyleyeceğim, örneklendireceğim konu budur arkadaşlar.